Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Hakan var ve arkadaşlar Minecraft'tayız yine. Bugün set kapışması yapacağız. Bugün arkadaşlar ev kapışması yerine set kapışması yapacağız. Hoş geldin Hakan'cığım öncelikle.
Den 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 den.
<laughs> Etrafında dönüyor.
Den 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 den. <laughs> Evet, mükemmel bir seri Batucuğum.
Evet arkadaşlar, güzel bir seriye başlayacağız yine.
Adamsın.
Evden sonra yani evleri build ediyorduk biliyorsunuz bundan daha öncesinde. İşte evleri kapıştırıyorduk. Ona da hala devam edeceğiz bu arada. Hakan'la da balkabağı vs karpuz yapmıştık. Onda da cidden Hakan'ı evet yenmişim galiba. Kanka ben baktım.
Sen mi yendin?
Evet, oylamada ankette ben.
Bir Burak'a yenileyim, bir sana yenileyim. Olmuyor böyle Batucuğum.
Zaten Burak'a otomatik kazanıyor kanka. <laughs> Bu arkadaşlar Burak'a kötü yapsanız da yapsanız da seçiyorsunuz zaten onu.
Adam şey ya.
<laughs> Burak'a kazanıyor zaten.
<laughs>
İşte Hakan'la hani benim biraz üstünlük kurmuşum orada, gördüm onu.
Aynen, yalnız Batucuğum bu seriye böyle güzel bir like bekliyoruz inşallah.
Oo tabii ki evet, onu unuttuk. Bakın arkadaşlar yeni video. Yepyeni bir video. Bu arada arkadaşlar haritada şeydeyiz. Obsidian savaşlarındayız.
Obsidian savaşlarındayız aynen.
Büyük ihtimal ben bunu attığımda Hakan da Obsidian savaşları atmış olabilir. Onu da kanalına bir hani gidip gelir. Evet arkadaşlar o şekilde yani Hakan'ın da kanalına bakabilirsiniz. Güzel bir like bekliyoruz. Güzel bir beğeni bekliyoruz sizden tabii ki her zamanki gibi. O zaman şimdi mantığı anlatalım. Arkadaşlar ev kapışmasında olduğu gibi buradan bu bölümlük, yani bu bölüm için bunu seçtik. Siz de öneriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Toprak ve taşı seçtik arkadaşlar. Toprak ve taş çıkacak şansımıza. Hakan misafir yalnız. <laughs> Misafir olduğu için çekecek, basacak.
Misafir. <laughs>
Hadi bas bakayım Hakan.
Da var. Hemen açıyorum.
Ne geldi?
Taş.
Taş mı geldi? Tamam arkadaşlar, evet taş gelmiş Hakan'a.
Güzel.
Biz de toprağı alacağız.
Yalnız kanka bu taşı yaparken kırık taştan yapıyoruz değil mi? Yani normal taştan.
Evet, yaparken sen kırık taştan yapacaksın. Oraya sadece görünüş amaçlı taş koydum.
Aynen tamam.
Kırık taş setini koyduk zaten Hakan'a.
Tamam.
Şimdi Hakan şöyle bir şekilde şanssız oldu. Hakan bunu taktığında arkadaşlar, yani şöyle bakın göstereyim. Bunu giydiğinde Hakan, evet bende olduğu gibi böyle ağırlaşacak. Evet, ağırlık efekti gelecek sana kankacığım.
Ağırlaşıyor değil mi? Aynen. Batucuğum her türlü yani. İşte ağır abi oluruz, kötü mü yani?
<laughs> Şeyde kılıcı da var. Ağır abi olursun ha, Hakan'dan güzel espriler. Bu da arkadaşlar gözükmüyor burada ama aslında bakarsanız bu da toprak set.
Evet ya.
Şöyle üstümde.
Kanka.
<laughs>
<laughs> Ya şey olur ya, komando askerleri gibi oldu.
Ya değil mi? Ben kafadaki şey yüzden öyle duruyor.
Kamuflaj giymiş.
Aynen, kamuflaja benzedi.
Efsane ya bu. Aynen öyle.
Bu şekilde arkadaşlar, tabi bunları giymeyeceğiz. Bunlar görünüş amaçlı sadece burada biz kasılırken yapacağız bunları. Evet Hakan'cığım.
Aynen Batucuğum, sen kırmızı takıma giriyorsun bu arada.
Tamam, evet kırmızıya gidelim.
Hemen koşa koşa giriyorum. Evet.
Hakan buraların efendisi ya Hakan.
Batucuğum. Buraların efendisi yani.
Ha, Obsidian savaşlarının.
Sen bir laf söylediydin. Sansınlar öldü mü? Kral geri dön muhabbeti vardı.
Senin videona söylemiştim.
Ha. Aynen bu arada Game Rule Keep Inventory True'yu çek hemen. Hemen Batu.
Hemen çekelim bir dakika kankacığım.
Koş.
Çekeceğim.
Ölüyorum.
Game <laughs> Rule Keep Inventory.
<laughs>
Öldün mü?
Öleceğim. Heh tamam.
Tamam çektim. Hakan'cığım çektim.
Şu abi.
Hakan'cığım Karayel.
Gözünü seveyim. Burada bir kasılalım dedik.
Hakan.
İskeleton saldırdı yani.
Bir dakika, craft table var mı?
Olacak iş mi bu Batucuğum?
Ne diyeceğim sana?
Batucuğum. Efendim.
Şimdi sen şey izliyorsun ya. Hakan'cığım Karayel deyince ne anlarsın?
Ay Batucuğum.
Hakan Poyraz Karayel'e başladı arkadaşlar.
Ne çelik?
Uzun süre sonra.
İki videodur bunu söylüyoruz. Bıktı insanlar bence.
<laughs> Hakan değil mi?
<laughs>
İnsan diyor ki Hakan'ın Poyraz Karayel izlemesinden bana ne? Veya bize ne?
Değil mi? Yani size <laughs> ya da öyle düşünenler olabilir arkadaşlar ama işte Batu yani bu.
<laughs>
Her seferinde söylüyor.
Evet.
Ya şu lanet olası şey bir ölmedi ha. Öldüm ona.
Hakan'cığım şimdi burada toprak şurada mı vardı acaba?
Efendim Batu.
Dur bakayım. Ha aynen, toprak burada var.
Batu toprak şeyde yan tarafta o samanı kırınca o şeyi görüyorsun zaten orada.
Hı hı. Aynen kankacığım, hatırladığım kadarıyla burada vardı zaten.
Evet, buradan toprak inşallah yeter yani. Dur bakayım, 2, 3, 4, 5, 6.
Yeter yeter.
Ay yeter yeter, bayağı yeter yani burada. Bana yaklaşık 30 tane lazım.
Bayağı yeter diye tahmin ediyorum. Batucuğum yani taş set giyebilirim ama unutma ki buranın kralı benim.
Sen <laughs> tabii taşlara girdin.
Tabii.
Sensin ha? Evet kanka, ben ona bir şey diyemem. Cidden buranın kralı, burada beni yenebilirsin yani bugün.
Ona zaten bir şey diyemezsin Batucuğum.
Bir şey arkadaşlar görüyorsunuz.
Yani öyle bir durum olamaz yani.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Sadece kendiniz görüyorsunuz yani. Kendiniz görüyorsunuz.
<laughs>
Bana nasıl kötü davrandığını görüyorsunuz. Yani ben başka hiçbir şey demiyorum artık.
Ölüyor.
Ben terk ediyorum burayı.
<chuckles> Ölüyor.
<laughs> Dur şimdi girmeyeyim.
Çıktın mı lan server'dan harbiden?
<laughs> Yok.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Başarım kazandın oğlum. Server'dan çıkmadın.
Yalnız bu arada Cobblestone Pickaxe. Oha.
Cobblestone Pickaxe de var evet Hakan.
Aha, oha, şu an şaşırdım abi.
İstiyorsan
Ciddiyim, şaşırdım ha.
<laughs> Cobblestone Pickaxe Hakan.
Güzelmiş Batucuğum. Fenaymış. Modlarla Obsidian savaşları. Efsane.
Ha evet. Obsidian sayının yıllarlık Obsidian savaşlarını aldık.
Vallahi güzelmiş. Modlara şey yaptı Batucuğum.
<laughs> Ekledik modları.
Yani aynen öyle, hemen şuradan fırın yapmam lazım.
Tavuk çekil. Beni sinirlenme tavuk, gel buraya. Tavuk. Ne yapıyorsun sen burada?
Batucuğum ne alemdesin?
Ha.
Kasılabildin mi acaba?
Kanka kasılıyorum. Gayet güzel kasılıyorum. Biliyorsun hani toprağı direkt ben kırdığım gibi. Hatta sen de zaten taşı direkt kırdığın gibi set yapıyorsun. O şekilde kasılmak pek de zor değil yani.
Aynen öyle, hemen şunu buraya koyalım.
Hani 5 dakika kasılsak zaten bizim için yeterlidir.
Ya zaten Diamond kasılmayacağımız için ikimiz de.
Aynen öyle.
Bizim için kolay olur.
Diamond set arkadaşlar giymeyeceğiz.
Aynen. Bu arada senin seslerini duyuyorum orada vallahi yani söyleyeyim.
Nerede duyuyorsun seslerimi?
Yan adamda olduğun için. Bak bak.
Aa bir dakika. Sen şu... Neredesin sen?
Bak kırma sesimi duydun.
Şuradan görebilirim seni. Aynen ha şuradasın.
Adını göremiyorum ki kapkara. Ha şuradasın lan.
Ben senin adını şu an görüyorum kanka. Eğilme bak, eğilme.
Aa, bak bak bak.
Hah.
Oo.
<laughs> Gidip geliyor.
<chuckles> Aynen aynen.
Tavuklarımla beraber. Bu arada tavuk üstümde var.
Bu arada Diamond'ı sadece kılıç için yapacağız değil mi kanka?
Tavuk. Diamond'ı kılıç kullanalım mı Diamond kılıç? Yoksa istiyorsan kılıçlarımız da var. Toprak kılıcımız veya taş kılıcımız.
Kanka sana kalmış, sana kalmış, sen öyle mi diyorsun?
Bence toprak kılıç ve taş kılıç kullanalım. Aynen.
Tamam.
Kombin olsun.
Taş kılıç yapayım.
Taş kılıç yap. Oo zaten taş kılıç abicim ya. Ben
Bu zaten normal stone'la yapınca normal taş kılıç oluyor.
normal taş kılıç yapıyor zaten aynen sana.
Aynen, cobblestone'la hemen yapalım.
Bir tek benim farklı bir olayım olacak. Toprak kılıç.
Ay toprak. Yalnız topraktan kılıç fena Batucuğum.
Artı 4 vuruyor. 4. Senin kaç vuruyor?
Sonuçta insanın en son yattığı yer toprak. Ben sana söyleyeyim yani.
Evet. Evet Hakan'cığım, en son buluştuğumuz şey toprak.
Ben sana söyleyeyim. Yani Hakan'dan inceler bunu arkadaşlar.
Taş kılıç kaç vuruyordu? 5 mi 4 müydü? Kaçtı?
Kanka 4 mü?
4, ya yazan kaçtı orada? Atak damage.
Benimki 5 vuruyor cobblestone şeyde.
Ha, cobblestone.
Aynen öyle.
Cobblestone kılıç yaptın.
Aynen.
Bak sen Hakan'a bak sen Hakan'a bak sen Hakan'a bak.
Oğlum farklı işte. Ne güzel. Tabii oğlum bizdeki ortam öyle.
5 vuracak, biz 4 vuracağız.
Sen bizi ne ben sana diyorum oğlum buranın kralları biziz yani.
Kralı sensin de kanka, şimdi sen ağırsın biraz. Oo harbi sen ağır olman çok iyi olacak ve benim kılıcım az vuruyor. Eşitlendik şu an biraz ama. Şeyi soracağım bir de sana.
Batucuğum unutma ki efendim.
Sadece şunu soracağım. Kaç durability mi deniyordu ona, ne diyordu? Kaç doldu ondan? Ya iki tane mi doldu? Şu zırh barı var, barımız var ya.
Zırh barından bakayım.
Evet.
Daha yapmadım ki ben seti.
Ha tamam, o zaman yapınca söyle kanka. Benim iki tane de oldu da çünkü.
Yapayım öyle yapacağım. Aynen aynen. Yalnız şey kanka Diamond kazma yapmakta zorunluyuz. Onu söyleyeyim sana.
<laughs> Niye?
Sonuçta obsidian kıracağız oğlum.
Ha doğru diyorsun, evet Obsidian savaşları olduğunu unuttum ben. Evet arkadaşlar, Obsidian savaşlarında evet Obsidian'imizi kıracağız.
Yani. Aynen şunu yapıyorum Batucuğum, ben de setimi yaptığımı sana söyleyeceğim durability'yi hemen. Orada hoppala Durability.
<laughs> Neyi söyleyeceğim bana? <laughs> Durability. <laughs> Durability'yi söyleyeceğim Hakan bana.
<laughs> Yazıklar olsun sana Batu ya.
<laughs> Şöyle o zaman Diamond kazmamızı yapalım dediğin gibi.
Bakalım bir dakika kaç tane? Ha, tamam hemen yaparım ben.
Şu taşı da kırdığımız koyduğumuzda.
Batucuğum taktikler var orada yani.
Heh.
Ben sana söyleyeyim, ayak uydurabilecek misin?
Hakan dediğim gibi ya ayak uydurmaya çalışacağız.
Ha?
Hani taktikleri maktikleri bilmiyoruz ama bu arada cobblestone pickaxe yaptık.
Vay diyorsun.
İnşallah demirimizi kırar. Kırar inşallah. Yapmış. Aynen yapmışlar özelliğini. Tamam.
Demiri ha tamam aynen.
Kırıyor.
Öyle. Kanka tahta da toplamalısın, onu da söyleyeyim.
Tamam.
Çünkü yol yapacağımız için tahta lazım oluyor.
Bunları kanka aynen söyle de bana. Çünkü ben bayağı oldu bunu oynamayalı. Zaten
Ben seni buraya konuk almıştım değil mi?
aldın aldın da bayağı oldu yani.
Hatırlamıyorum ben.
Bir veya iki kere konuk oldum ama bayağı oldu yani onda da. Unuttum.
Batucuğum hiç yakıştıramıyorum bunları sana.
Hakan'cığım ama sen kendine yakıştırma.
Konuk alıyoruz.
Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim.
Konuk alıyoruz. Adam serimizi unutuyor arkadaşlar.
Ama bak bir dakika.
Böyle şey olur mu?
Demek ki bir kere alıyorsun en fazla. Allah Allah. O yüzden unutuyoruz. İnsan hep çağırır yani. Hani ayılda yılda bir videosuna çağırıyor.
Batucuğum ortalıkta yoksun.
Böyle. Yalan söylüyorsun Hakan'cığım.
Kayıpsın kayıp.
Ortalıkta yoksam bu insanlar peki beni... Bir dakika arkadaşlar.
Batuhan Celik kayıp kılıç.
Peki ben ortada yoksam beni nasıl izliyorsunuz burada ya? Ben bilgisayar başındayım şu an ya. Ben şu an bilgisayar başındayım.
Oğlum bak geliyorsun yarım saat videonu çekiyorsun gidiyorsun Batucuğum bak.
Ortada olmasam nasıl video çekeceğim? Yok öyle bir şey yok arkadaşlar işte. Ben bunlara hep ulaşmaya çalışıyorum.
Öyle arkadaşlar.
Bunlar hep Skype çağrısında oluyor, beni çağırmıyorlar.
Evet.
Bir kere demiyorlar ki.
Yalan Face'e bak 50 tane cevapsız mesajım var. Face'te bak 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 bak.
Ama Face bak, Face başka. <laughs> Tamam Hakan sus, orada karıştırma sus.
Batu burada kurtulamazsın Batu. <laughs>
Ben de haklı olduğum noktalar var ama bazen de Hakan cevap vermiyor.
Tabii canım. Evet Batucuğum kasıldın mı?
Kasıl 3 Diamond pickaxe'imi yapacağım, ondan sonra da tahtaları.
Kanka bu arada durability yazmıyor ya.
Dur, dur. Şey oğlum, canın üstünde var ya zırh barımız.
Bir kere darbe yemem lazım sanırım. Bir dakika.
Durability de demiyorum. Yani ben dediğim durability değil aslında. Şu an ismini unuttum. Durability şey, onun kullanımı bunların eşyaların.
Aynen kullanım işte aynen aynen.
Sen şeyi söyle sadece bana. Kaç zırh barını doldurdu? Canın üstünde bir bar var ya.
He he 1 2 3 4 5 kanka.
5 mi?
Aynen.
5 ha?
Ha, sende kaç tane?
2.
2 mi?
Oğlum sen daha şanslısın Hakan.
Tabii ki de Batucuğum. Tabii ki de yani. Ben sana bir koysam uçacaksın şimdi yani.
Acaba ben şey mi yapsam? Bence ben ne yapayım biliyor musun? Bir tane diamond kask takayım kendime.
Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Bunun durability'si de şeymiş.
Neymiş?
150'ymiş lan.
150 miymiş?
Evet o zaman ben şey yapayım.
Ha.
Yedek set yapayım şuraya da.
150 az kanka.
150 az ama botlarda 3000. Kafalıkta 2500 aynen aynen.
3000 mi?
Çok onlar.
150 olan hangisi?
150 olan chest plate ve pantolon kanka.
Niye öyle acaba onlar 150'de diğerleri şey?
Ya ona önemli olduğu için zaten hani taş yani istediğin yerde yapabilirsin. Mevzusundan adamlar yapmış bir şekilde.
Adamlar yapar kanka.
Aynen, ben o zaman şurada kasılayım biraz, aynen şöyle.
Şimdi ben de o zaman kanka şöyle bir kendime...
Batucuğum ben hazırım, ben sana söyleyeyim yani hani her türlü hazırım ben sana söyleyeyim.
Hazır mısın? Tamam, ben de yavaş yavaş hazır sayılırım. Diamond kırıyorum. Bir de bir şey deneyeceğim şurada.
Odun toplamayı unutma Batu.
Hı hı, odunu toplayacağım. Sadece tek bir şey deneyecektim de. Taş koysak olmuyor mu? Yol için.
Nereye? Ya o da olur kafana göre. Ben fark etmez.
Ha tamam. Tamam, taş kazayım o zaman. Daha kolayıma gelir sanki.
Burada şey yasağı var sadece. Çok yüksekten yol yapmıyoruz kanka.
Ha tamam, çok yüksekten yol yapmayacağız. Güzel Hakan'cığım.
Aynen öyle. Hemen Batucuğum fenasın başa belasın.
Sen bana biraz odun verirsin ya. Kardeş kardeş kapışırız.
<laughs> Oldu.
<laughs> Şurada şunları çevireyim.
Oldu.
Zaten odun kolay.
Yaparız öyle şeyler Batucuğum, ayıpsın yani. Bakayım şu yemeği de alalım.
Şimdi kanka sana bir teklif yapacağım bu arada.
Hayda. Şike Batu. Hemen şike.
Yok, şike değil.
Hayırdır?
<laughs> Şike değil canım. Şike sayılmaz ya.
Neymiş o?
Şimdi diyorum ki ben demir kask mı taksam acaba kendime?
Öyle bir dünya yok.
Yani hani ne bileyim, şimdi sen kardeşine acırsın.
Bu işler şans işi. Ben
İki zırh barıyla belki hani eşit olmayız. Hani sen belki bir erkeklik yaparsın, belki bir mertlik yaparsın,
oğlum işi erkekle getirdin ya, yazıklar olsun sana ya.
yiğitlik yaparsın yani, böyle hani bir iki şeyle savaştığımı görünce ne bileyim bir izin verirsin takmama falan.
Ya hadi yap bakalım.
Çünkü hani şöyle bakayım bir kaç şey oluyormuş zaten, çok da bir şey değişmiyor kanka, 2,5 oldu.
<laughs>
<laughs> 2,5 oldu. Benim onu çıkarıp onu takınca 2,5 oldu.
Yani
Tamam neyse kanka. O zaman ben eskisine dönüyorum, görünüşüm bozulmasın bari.
yok, imkansız.
Evet, ben de geldim. Tamam, çok güzel. Camı kırıyoruz değil mi? Kendi camımızı.
Tabii canım. Camı kırıyorsun. Obsidian'ı da kapatabilirsin istersen istediğin.
Tamam kanka.
Evet.
Şimdi sen oğlum bak taktik falan yapıyorsun Hakan.
Batu. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Hemen şöyle. Sağlı sollu yollar.
Yaptığın ayıp olma biliyor musun? İki inventory türü açtık biz inşallah.
Aynen açtık açtık. Sıkıntı yok. İmkansız zaman alır.
O zaman iyi.
Bir sınır yok. Neredesin kardeşim?
Hakan. Bak.
Vay.
Hakan.
Batu.
Git buradan. Git.
Batu. Gel gel.
Git Hakan. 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 Hakan.
<laughs> Oğlum.
Oğlum ben üstüme geldin, korktum birden. La benim yalnız kılıç var ya, hemen gidiyor kanka.
Ay Batu.
Benim kılıç.
Harbi mi? İki vuruşta gider harbiden lan. Toprak aslında mantıklı yani bir yer.
Ha senin kılıç nasıl acaba, onu merak ettim şu an.
Benim kılıç bakıyorum. 100 durability'si varmış bunun da. Düşük yani. Batu hayırdır?
Anladım. Lan Hakan, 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 Hakan yapma.
Hayırdır?
Hakan saklanacaktım be kanka. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Hayırdır? He?
Lan ona bakarken saklattıracaktım da.
Oğlum yavaş geliyorum bak ya. Şimdi ben orada bitmiştim, ben sana söyleyeyim yani Batu.
Hakan.
Bak base'in boyundan yukarıda yol yapma kanka.
Yavaş Hakan. Hakan yavaş.
<chuckles>
Tamam kanka, o kadar yüksek yol yapmayacağım, merak etme. Ha, çok zorlamayacağım seni yani.
Hay diyorsun.
Biraz korkuyorsun ama. Arkanı sağlama aldın ha güya.
Yo.
Ha?
Dur.
<laughs> Hakan'cığım. <laughs> Ya Hakan düş aşağı manyak.
Lan vuramadım ya, kılıcı alamadım. Oğlum sen de düştün. <chuckles> Ya Batu hatırlıyor musun?
<laughs> Ben de düştüm aşağı, ben de düştüm. Elinle fırlattım.
Sen bir ara gittin şey aldın kendine. Makrolu mouse aldın. MCS'e gittin stat kasıyordun.
Hakan su. Dur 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 dur, bekle bekle bekle.
<chuckles>
Bekle şunu kendime toprak kılıç yapacağım, bekle dur.
<clears throat> Tamam.
Bekle kanka. Çünkü birkaç tane yapayım. Elimde dursun yani.
Tamam.
Stat mı kasıyordum kendime? Aynen stat kasıyorduk ya.
Ha, MCSG.
Abi MCSG.
Tabii oğlum.
Ama ben makro kullanmıyordum ha hiç.
Ne demezsin. Tabii.
Ben hayatımda hiç makro kullanmaktan yana olmadım.
Hiç kullanmadım tabii. Tabii, tabii canım.
Çünkü kanka makro kullanmak acizlik ya hani. Demek ki yani kolun basamıyor, hani elin basamıyor. O yüzden makro kullanıyorsun yani.
Diyorsun.
Bence yani acizlik kardeşim yani makro kullanmak hani çok da takdir ettiğim bir şey değil.
Hadi oğlum neredesin? Benim de değil ama sen yapıyordun Batucuğum.
Yasak mıydı peki MCSG'de şu an?
Sen yapıyordun işte.
Hakan öyle bir şey yapmadım. Bu arada nerede olduğunu biliyorum şu an ha. Bunu da söyleyeyim de yani.
Biliyor musun? Ha.
Evet, nerede olduğunu biliyorum.
Bu arada o obsidian'ları 1'e indirmeyi unutmuşum. Ama biz bir tane kırın diye bitecek benim.
Ha evet, obsidyen 1'e inmemiş. Bir tane kırınca arkadaşlar obsidyen bitecek. Şuradasın. Ha evet Hakan oradasın.
Gel gel.
Hakan bak orada bekliyorsun, tamam mı?
Bana gel.
Bak beni sinir etme.
Gel.
Bekleme orada Hakan.
Gel evlat.
<laughs> Gel gel konuşacağız.
<chuckles> Konuşacağız.
Davut'un depoya <laughs> gel.
<laughs>
Davut'un depoya gel evlat.
Oğlum ne yaptın lan? Allah. <chuckles> Adam gitti. Mouse kıracak abi, bir dakika geliyorum Batu. Bu arada. Oğlum sen hemen ölüyorsun ama böyle olunca.
Hakan kılıcım gitti. Kılıcım gitti. Hakan ya uf, Hakan. Hemen öldürme o zaman. Hemen öldürme.
Ya işte o öyle de olunca yani bir şey oluyor Batu.
<laughs> Acı acı bana.
Burada bir üstünlük olacak her zaman, ben sana söyleyeyim yani.
Hakan bak çok yüksek yapıyorsun. Bak beni sinir etme Hakan.
Tamam base'in boyunu hala geçmedim. Ya. Vay. Aha kırıldı.
<laughs>
Hadi bakalım.
Yenisi var Hakan'cığım bizde yani, merak etme.
Hayda.
<laughs>
Batu karabatak gibisin oğlum.
Atilla.
<chuckles> Oha!
<laughs>
Kendi yaptığım tuzağa düştüm. Ben sana orada tuzak kurmaya çalışıyordum biliyor muydun Batu?
Öyle olmaz kanka. Ben tuzak yemem biliyorsun.
Ya diyorsun.
Diyorum tabii ki Hakan. Hakan. La. Akın ışık.
Batu.
Heh. Biliyorsun yerimi.
<chuckles>
Ölmüşsün diyorlar.
Ay! Öldü, düştüm aşağı.
Düştün mü?
Oğlum görmedin mi düştüğümü?
Düştün mü?
<chuckles> Evet.
Hakan düştün mü? Hakan.
Hakan. Hakan. Hakan. Hakan oğlum niye geldin ya?
Yarım saat önünde bekledim biliyor musun Batu?
Ulan Hakan çok şeysin ha.
Ya Batucuğum. Yani buranın kralları biziz diyorum.
Dur kanka bekle. Bekle bir şey yapacak, bir şey yapacaktım unuttum. Bir şey yapacaktım unuttum.
Anlamıyorsun.
Bir dakika Hakan bir şey.
Hala uğraşıyorsun.
Ha unuttum dur kanka. Bekle. Bekle az bulaşma dur. Ne olur gelme.
Ne unuttun lan? Aha yapamadım.
Hiçbir şey unutmadım ya.
Yapamadım.
Aşağı mı düştün yoksa sen tekrar?
Of, evet aşağı düştüm.
Çünkü tuzak kurmaya çalışıyordun değil mi?
Lanet girsin. Lanet girsin.
Tuzak kurmaya çalışırsan kardeşim böyle aşağı düşersin Hakan yani.
Dur. Batucuğum tuzaklar kurulmak içindir tabi.
Öyle diyorsun ha. Tamam o zaman şimdi sen göreceksin.
Ya. Batucuğum bir dakika dur dur.
Heh.
Daha taktikler yeni başlıyor. Taktikler.
Ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun sen?
Söylemem ki, göstermem ne yaptığımı.
Allah rızası için ne yapıyorsun sen orada?
Gel buraya. Sen öldükten sonra direkt yapacağım.
Hayır bana...
Sen ne yapıyorsun Batu? Bay bay.
Sen oradan gidiyorsun. Tamam git. <laughs>
Nasıl tamam git. Kırdım lan Batu.
Kırdın mı?
Yok kırmadım. Oğlum sen nereye gittin?
Bir yere gitmedim Hakan.
Lan Allah belanı versin. Ne yapıyorsun diye gittim baktım.
Kırdım Hakan.
Kırdın mı?
<laughs> Hakan kazandın mı şimdi?
Ya Batu.
Ha.
Oğlum bu ne iş ya?
Ne oldu Hakan, kırdım.
Oğlum üçkağıtçı vallahi ya. İşe bak.
<laughs> Sen beni görmedin mi?
Lan hayır ben seni ne yapıyor bu dedim. Gittim seni yarısında bıraktım biliyor musun? Kırarken. Ay.
Ben mi kazandım şimdi?
Sen kazandın oğlum. Git bak. Git bak yalnız şu an aşağı düşeceğim sanırım. Aynen.
Arkadaşlar evet görmüş olduğunuz gibi. Hakan bak şöyle oldu kanka, gel göstereyim gel. Neredesin?
Ne o?
Ben altta geçiyor, şuradan geçtim.
Ya bak ben yukarıdan gittim tamam mı?
Sen de buradan geçtin. Evet.
Peşime geleceksin sandım. Kapatacaktım kendimi.
Ama kanka niye peşine geleyim ki?
Kırmaya başladım. Sonra peşimden gelmedin ya.
Bomboş bomboş gittim kırdım kanka.
Lan dedim nerede bu?
<laughs>
Bir baktım kırmış zaten orada kırıyor.
Sen kanka gidince burası boş kaldı. Biz bunu normal 2 vs 2 mi oynuyorduk Hakan?
Hayda. Normalde 2 vs 2 oynuyorduk kanka da.
Ha birisi tutarken birisi şey yapıyordu.
Bunu
Evet.
aynen. Ben böyle daha eğlenceli oluyor ya.
Ha şimdi. Evet tamam o zaman kankacığım. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu şekilde Hakan'ı biraz kolay yendik ama <laughs> biraz kolay oldu yani.
<chuckles>
<laughs> Yok arkadaşlar şaka maka harbiden şey hani. Oha Hakan.
Oha ne yaptın lan?
Hakan elim. <laughs> Hakan sen <laughs> yok kötü çıtladı.
<chuckles> Elini kırdı çocuk.
Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Ve bye bye.